Merhabalar.
Refik Hoca merhabalar, nasılsınız?
Vallahi zaman ötesiyim. Siz nasılsınız?
Ben de zaman ötesiyim, bilinç ötesiyim, mucize ötesiyim.
Her vaktimiz hayır olsun. Amin.
Amin, xeyirli olsun hər vaxtımız. Necəsiz Refik Bey? Neler var, neler yok, ne yenilikler var?
Vallahi zaman ötesi, zamanın ötesine geçtik. Biz bugün Sayın Hocam, Manisa Kafdağı'ndaki kampımızın ikinci günündeyiz. Bir arkadaşımızı kanal yaptık, Remziye Alınmaz hocamızı. Kulağını kapatmış, hiçbir şey duymadı.
Aha.
Dedi ki bize Manisa Tarzan'ını anlatsın.
Aha.
Manisa Tarzan'ı siz Manisa'ya geldiğinizde öğrendiniz.
Evet.
Azerbaycan'daki kardeşlerimiz de öğrensin diye söyleyeyim. Arkadaşlar, 1899'da doğdu Manisa Tarzan'ı, 1963'te vefat etti. 64 sene yaşadı. 25 yaşından sonra hemen hemen dağlara çıktı. Manisa Kafdağı'na çıktı. Pantolon yok, gömlek, tişört yok. Sadece bir tane şort var. Onun dışında hep çıplak olarak karda, buzda yattı. Yatakta yatmadı, toprağın üzerinde, mağarada, buzun üzerinde yattı. Ve biz kanal arkadaştan şunu istedik. Manisa Tarzan'ı ne hissetti de bunu yaptı?
Aha.
Hani bizim kanal arkadaşlarımız ağaçlardan, taşlardan haber alıyorlar, anlatıyorlar ya. Dedi ki mutlaka Manisa Tarzan'ı da ağaçlarla, hayvanlarla, taşlarla konuşuyordu. Ve arkadaşımız dedi ki, hocam bütün insanları, hiç Manisa Tarzan'ın sözünü duymamış, o kulağını kapatıyor zaten. <clears throat> Dedi ki hocam insanlar kavga ediyorlar, savaşlar yapıyorlar ama onların içinden bir tanesi o kuyudan, o çukurun içinden çıkıyor. Çıkarken de üzerindeki elbiseleri atıyor. Artık ruh elbisesini giyiyor ve bu Manisa Kafdağı'na çıkıyor, ağaçları koruyor, hayvanları koruyor, onlarla konuşuyor, taşlarla konuşuyor dedi.
Evet.
Tam bunu söyledi ya Sayın Hocam. Dedi ki ama Manisa Tarzanı gibi 2-3 tane daha adam var. Onları da görüyorum ve bir iki tane de kadın var. Aynı Manisa Tarzanı gibi yaşamış. Ben hemen kulağını kapatmasını istedim. Arkadaşlara dedim ki bu Nur Kadın arkadaşlar. Çünkü Manisa'da Spil Dağı'nda Nur Kadın Tepesi var. <clears throat> Kulağını kapatmıştı. Dokunduk ve kulağını açtı. Dedi ki hocam bir kadın görüyorum. Bu kadın hayvanları besliyor. Hayvanların ruhunu besliyor. Tam böyle dedi ya. Bir tane, 5 tane at geldi. Atlar Dediler ki
İşte,
bizim kanal arkadaşı biz sorduk, dedi ki bu ne diyor? Dedi ki siz nereden biliyorsunuz Nur kadın hayvanları besliyordu? Ondan sonra o 5 tanesi başladılar kişnemeye.
işte evet.
Ve biz merak ediyorduk. Dedi ki acaba Nur kadınla ilgili bize ne bilgi gelecek? Vallahi 5 tane at böyle önümüzden geçti. İkisi selam verdi, böyle yaptı. Ve sonra biz kanal arkadaşa sorduk, dedi ki ne yapacağız? Dediler ki arkalarından gideceğiz. Arkalarından gittik ve muazzam bir açılım gerçekleşti Sayın Hocam.
Hı hı. Ha.
İnanılmaz muazzam açılımlar gerçekleşti. Orada yeni bir enerji alanı keşfettik. İşte Sayın Hocam, Manisa Tarzanı'nın hayvanlarla konuştuğunu, ağaçlarla, taşlarla, toprakla konuştuğunu fark ettik. Ve bir şey daha gördük orada. O yukarılarda toprak kırmızıydı. Hatırlıyorsunuz, toprak kırmızıydı. Kanallıkla baktık. Bir zamanlar dünyada insanlar Manisa Kaf Dağı'nda büyük bir zulüm yapmışlar. İnsanları kesmişler, kanlarını her tarafı göl gibi yapmışlar. İşte o göl, o kan zamanla toprağa dönüştü.
Hı.
İnsanların kesilen iç organları da taşa dönüştü. Onun için orada o kırmızı toprağın içinde kalp var, bağırsak var, karaciğer var, her şey var.
Kalple.
Kanal arkadaşlar bunları söyledi ve bir sürü açılım yaşadık Sayın Hocam. Neler neler.
Ama ben o kaftanda oldukta size sorduğum sorunun cevabını şimdi aldım. Hocam burada toprak neden kırmızı sormuştum size.
Ve işte biz de her geçen
Şimdi cevabını aldım. Evet.
gün kanal arkadaşlarımızla bu bilgilere ulaşıyoruz. Bele.
Muhteşem.
Hani dün, hani siz geldiğinizde ağacın üzerinde Allah yazıyor demiştiniz ya.
Evet.
Güler Hanım sizden bir ay sonra geldi, dedi ki Muhammed yazıyor bir de. Evet baktık, devamında Muhammed yazıyordu.
Muhammed.
O da kanallık yaptı Sayın Hocam. O da neler neler söyledi. Bir sürü açılımlar, bir sürü açılımlar. Ve ben de yarın Manisa Kaf Dağımızın son günü. Kaf Dağı kampı bitiyor. Ben şimdi bütün enerjimi, ilgimi, heyecanımı Azerbaycan'ımıza çevirdim. Heyecanla Azerbaycan eğitimimizi bekliyorum.
<laughs>
9 modülümüzü orada vereceğiz.
Ne güzel.
Çünkü insanlığın bu bilgilere ihtiyacı var.
İnşallah.
İnsanlık artık bunu bilecek.
Evet.
Akıl gerçeği anlamakta Yetersiz. Gerçeği anlamak için bilinçaltı dilini bilmek, yani ruhun dilini bilmek gerekiyor.
Evet.
İşte 7. modül bizim iddialı modülümüz. Çocuk, ufak uşakların çizdiği resimleri bilinç altında analiz etmek, o çocukların problemini ortaya çıkarmak ve o resmi hayal ederek çocukları o sorunlardan kurtarmak, aileyi o sorunlardan kurtarmak eğitimini anlatacağız.
Evet. Evet.
Buna çok meraklandım. Ve bir de 8. modül, aile ilişkilerini düzenlemek ve Sayın Hocam, biz sadece hayal ederek aile ilişkilerimizi nasıl düzenleyeceğimizi öğreteceğiz. Bir şey söyleyin. Geçen hafta da biz burada Kaf Dağı'nda eğitim düzenledik.
Aha.
Geçen hafta katılan bir arkadaşımız dedi ki benim ablamda böyle, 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 böyle sorunlar var. Tabii biz ne sorunlar olduğunu söylemeyeceğiz çünkü özel bunlar. Biz çalışma yaptık geçen hafta. Bugün bir başka kanal arkadaşımıza kulağını kapattırdık. Dedi ki biz geçen hafta arkadaşımızın ablasına çalışma yaptık. Acaba durum ne? Arkadaşımız kulağını açtı. Dedi ki lütfen gözünün önüne gelen görüntüyü anlat. Dedi ki bir papatya görüyorum. Yaprakları bembeyaz, içinin sarısı capcanlı ve onun üzerinde bir tane uğur böceği var. Güneş ona vuruyor, parlıyor, toprak onu besliyor, gökyüzü masmavi ve ara sıra yağmur yağıyor, canlılık veriyor ona dedi. Peki dedim lütfen bir bak, 20 gün önce nasıldı?
Hı hı.
Çünkü biz bir hafta önce çalıştık ya. Dedi ki 20 gün önce şu o papatyaya bakıyorum. Üzerinde bir sürü bit, parazit var. Yapraklar solmuş, sarısı hemen hemen beyaza dönüşmüş. Güneş yok, kapalı bir hava, toprağı kuru, sapı eğilmiş. Kendini yalnız hissediyor, yaşamak istemiyor dedi. İşte geçen hafta biz öyle bir insanın şifasına çalıştık ve şimdi kanalla baktık ki o muazzam papatyaya dönüşmüştü. Bir de biz bu kanalı yaptık ya, hemen arkadaşımız şunu söyledi. Hocam dedi, vallahi ben ablamı ne zaman telefonla arasam sürünüyorum, kötü hissediyorum dedi.
Ölüyorum.
Ama dedi ben telefon ettim, buradan çıktıktan sonra, çalışma yaptıktan sonra hemen telefonu açtı, ben mucizeyim dedi. İşte
Gerçekleşmiş.
aile ilişkilerini değerli temaşavanlar, siz sadece hayal ederek düzeltebilirsiniz. Biz bunu nasıl yapacağımızı anlatıyoruz. Ve bu arada ben kamerada kendime bakıyorum, maşallah ne kadar yakışıklı görünüyorum.
<laughs> Maşallah, maşallah. <laughs> Ne kadar yaxşı görsənir, evet. Dilbər gəldi. Dilbər xoş gördük. Dünənləri hocam Dilbərlə bir canlı yapdıq. Sizin bir işiniz çıxdı, ona görə qatılamadınız. Möhtəşəm bir canlı oldu və buradan yenə də bildirmək istəyirəm ki, Refik Hoca ayın 5-dən 20-sinə qədər Azərbaycandadır, Bakıdadır və 6-sında Rəfiq Beylə seminar təşkil olunub. Həmin seminarın təşkilatçısı Dilbər Pudovkinadır. O səhifədən, qeydiyyatdan keçə bilərsiniz. Və hər kəs bizə zəng eləyir ki, Refik Hoca seans edirmi? Əgər seans istəyirsinizsə, şəfalanmağa buyurun gəlin. Zaten seminarda Refik Hoca şəfalanma edir.
Bəli,
Və nə sorunuz varsa, evet,
seminerde şifanıza vesile olacağız. Onun dışında seans yapmıyoruz. Seminerde gelin. Geçen yanvar ayının 4'ünde geldiğimizde 130 arkadaşımız seminere gelmişti.
Evet.
Ve pek çok arkadaşımız mutluydu. Çünkü onların şifasına vesile olmuştuk. Şifa Yüce Allah verir değerli dostlar. Biz vesile olabiliriz.
Vesile.
İşte ayın 6'sında akşam 19'da seminer var. Seminere kim gelirse şifalarına dua ederiz. Vesile oluruz. Belki. Belki değerli arkadaşlar, evet pek çok insanın kanserden kurtulmasına, başka hastalıktan kurtulmasına vesile olduk. Ama vesile olamadıklarımız da var. İnşallah şifalı vesile olur.
Evet.
Siz orada böyle oturacaksınız, biz de dua edeceğiz.
Çünkü
Bəli, bəli.
Evet. Hansı insanlar ki şəfaya açıqdılar, onlar şəfanı qəbul edirlər, təbii ki, şəfa onları bulur. Yəni biz sadəcə vəsiləyik və bir də izləyiciyik. Şəfanın tamamlamasını izləyəcəyik, seyr edəcəyik və buna necə deyirlər, şahidlik edəcəyik. Və Refik hocam, müşahidə edəcəyik, bəli. Refik hocam, deməli, seminarda da biraz anlatarsınız, inşallah Allahın köməkliyi ilə hər modulda nədən danışılacaq. Deməli, hər modul bir gün təlim edilir, tədris edilir və bir gündən sonra təlimin sonunda sizə sertifikat verilir, 2 sertifikat verilir, həm uyğulayıcı, həm də təlimçi. Səhərsi günü siz bu öyrəndiyiniz tədrisi təlim edə bilirsiniz və Refik Bəyin Facebook qapalı təlim səhifələri üzünüzə açıq olur. Məsələn, çox zaman sual verirsiniz ki, bir günə nə təlim öyrənəcəyik? Təsəvvür elə bir günə öyrənəcəksiniz və 6 il ərzində keçirilən təlimlərə hər gün seyr edə biləcəksiniz. Hər gün səhərdən axşama qədər Refik Bəyin təlimlərinə qulaq asacaqsınız. Təbii ki, hansı təlimi almısınızsa, o təlim sizin üzünüzə açıq olacaq. Və buyurun, gəlin. Mən istəyirəm ki, Refik bəy, bu 9 modulu qısaca anlatasınız ki, birinci modul nədir, ikinci modul nədir? Mən də səbirsizliklə 7-ni, 8-i, 9-u gözləyirəm. Çünki o təlimlər məndə yoxdur. İnşallah mənlə də təlimə qoşulmaq istəyənlər varsa, buyursunlar, qeydiyyatdan keçsinlər. Hə, Refik bəy, birinci modul.
Bəli. Nasıl oluyor da bir günlük eğitim yeterli oluyor, onu anlatalım.
Evet.
Değerli arkadaşlar, şöyle düşünün. Bir tane koyun var, bir de onun kuzusu var. Kuzusu evde duruyor. Koyun gitti, sabahtan akşama kadar ot yedi ve akşam geldi. Kuzusu onun memesinden süt içti. Kuzu yaklaşık 10 dakikada süt içer ve doyar. Peki, kuzu aslında ne yapıyor? Annesinin 10 saatte yediği otu 10 dakikada yiyor. Annesi tam 10 saat boyunca yaylalarda ot yemiş, otu çevirmiş, süte dönüştürmüş ve yavrusuna en verimli hale getirmiş. Süt. Yüce Allah'ın varlıklar için en mükemmel hale getirdiği gıdalardan birisi süt. İşte değerli dostlar, ben 30 sene gezdim, dolaştım, inceledim. Aynen o koyunun kuzusuna verdiği tertemiz, helal ve en verimli süt gibi nasıl ki 10 dakikada veriyorsa ben de bütün bu özümsediğim bilgileri 30 yılda öyle şahane bir hale getirdim ki ne bir eksik ne bir fazla. Ve siz bir günde değil, daha 4 saatte bunu öğrenirsiniz. Yani hiçbirini şunu demezsin.
Evet.
Koyun gitti, 10 saatte ot yedi, yavrusu nasıl 10 dakikada doyacak? İşte kuzular öyle. Değerli arkadaşlar.
Deyirəm ki, Refik Hocam, bu kadar aydın siz anlatabilirsiniz. Bax, işte burada da sizin bir filolog olduğunuz ortaya çıxdı. Küçücük üç cümleyle ne kadar da güzel anlattınız hocam.
Ve Allah razı olsun. Peki.